Hayat insanın bazen düştüğü, bazen kalktığı uzun bir yolculuk. Kimimiz hatalar yapar, kimimiz günaha dalarız. Bazen öyle bir an gelir ki içimizi tarifsiz bir pişmanlık kaplar. Acaba Allah beni affeder mi diye düşünürüz. İçimizde bir ses, artık çok geç, senin için dönüş yolu kapandı der. Ama yanılıyoruz. Çünkü Allah'ın rahmeti denizler kadar engin. Onun kapısı ne kadar kirlenmiş olursa olsun herkes için açık. Onun affı samimi bir tövbe eden için her şeyden daha yakın. Allah günahkarı kovmaz. Onu bağrına basar. Yeter ki samimi bir dönüş yapsın. Şimdi gel, hep birlikte tevbenin kapısını aralayalım. Affedilmeyi dileyen bir kalp asla karşılıksız kalmaz. Bir gün sarhoşun biri şarabın tesiriyle bir camiye girer. Belki farkında bile değildir nerede olduğunun. Ama dili Rabbine yöneliyor. Ya Rabbi, beni cennetine koy. Bana köşkler ver, Kevser şarabını içir, huriler ver. Bu yakarışı duyan müezzin içeriden sert bir sesle karşılık verir. Ey akıldan ve dinden uzak kişi! Senin burada ne işin var? Hem böyle bir halde Allah'tan ne istiyorsun? Ne yaptın ki bu halde ondan dileyebiliyorsun? Ve işte tam bu anda beklenmedik bir şey olur. Allah'ın rahmeti günahları aşar. O sarhoş adam hıçkırarak ağlamaya başlar. İçindeki o derin sızı bir anda taşar ve müezzine döner. Müezzin efendi, ben sarhoşum. Beni rahat bırak. Bana ilişme, bana dokunma, beni kırma. Ben senden bir şey istemiyorum ki. Benim derdim Rabbimle. Ve ardından şu sözleri dökülür dilinden. Sen bilmiyorsan bil. Cenab-ı Hakk'ın rahmeti, lütfu öyledir ki, günahkar kulları bile ümitsiz bırakmaz. Bu sözler Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şu mübarek hadisini hatırlatıyor. Hadis: kul günah işleyip "Ya Rabbi, günahımı bağışla" dediğinde Allah Celle Celaluhu şöyle buyurur. Kulum bir günah işledi ve bildi ki günahları bağışlayan ve günah sebebiyle azap eden bir Rabbi vardır. Ben kulumu bağışladım. Buhari, Tevhid otuz beş, Müslim, Tevbe yirmi dokuz. Tevbenin kapısı her zaman açık. Sarhoş adam gözyaşları içinde titreyerek şunları ekler. Onun rahmetinin büyüklüğü yanında kendi günahımı büyük görmeye bile utanıyorum. Günahıma büyüklük veremiyorum.
O anda müezzin sessizleşir. Çünkü fark eder ki Allah'ın rahmeti öyle geniştir ki onun kapısını kimse kimseye kapatamaz. Tevbe duası. Bu hikayeden ders alarak şimdi hep birlikte şu güzel tevbe duasını okuyalım. Allahümme inni zalemtu nefsi zulmen kesiran ve la yağfiruz zunube illa ente fafirli mağfireten min indik verhamni inneke entel afurur rahim. Buhari, Teheccüd on altı. Anlamı: Allah'ım, ben nefsime çok zulmettim. Günahları senden başka kimse bağışlayamaz. O halde katından bir mağfiretle beni bağışla ve bana merhamet et. Şüphesiz sen çok bağışlayan ve çok merhamet edensin. Son söz. Tevbe kapısı ancak kalbi kapalı olanlar için kapanır. Allah'ın rahmetine güven, tövbeye sarıl ve onun affediciliğinden asla ümidini kesme.